İkinci videosunu çekiyoruz. Bu sefer kardeşimi de yanına aldım. İkinci videoda yoktu. Ne demek istersen söyle.
Evet. Arkadaşlar abone olup like yapmayı unutmayın.
Bu kadar. Şimdi girelim. Evet arkadaşlar. Trafik modu diyelim. Hemen girsin. Girdi arkadaşlar. Evet. Bakalım bakalım. Daha demin atlayamamıştım öbür videoda ama şimdi atlıyorum. Arkadaşlar ben oynarken çok eğleniyorum. Umarım siz de izlerken çok eğleniyorsunuzdur.
Evet.
Bugün öğretmenim ödev vermedi, o yüzden erken video çekebilirim. Of, tosladık.
Yeni çiziyormuş.
Evet. AirPods bulalım mı arkadaşlar? AirPods'ta eğleniyoruz. Yine uçakları falan durdururuz ama bu sefer aha bulduk. Ama bu sefer uçak uçtuğunda video bitmez. İsterseniz çek.
Evet.
E şimdi ben beş dakikalık altı dakikalık videolar atıyorum. Neden canınız sıkılmasın, izlerken sıkılmayın diye. Ama eğer daha uzun videolar istiyorsanız söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Çekerim.
Evet. Hmm.
Oh! <laughs> Arkadaşlar konuşurken de iki bin kilometreden kafayı tosladık.
Ad.
Yaşama ihtimali yok. Yine pasaport kontrol ediliyor. Öbür videoda çok şaşırmıştım. Şimdi yine giriş yapar burada.
Evet. Allah.
Aa, ilk geldiğimizde sadece giriş yapıyormuş.
Bu şarkı
Evet, yine uçakları durduralım.
ama çok zor yani şekilde.
Şuradan, oha bu kırılmıyor. Aha, yerinden kalkıyor yine. Yine yeşil uçak. Ya, kırmızı çıksın bir kere. Kırmızıyı severiz.
Kırmızı çıkmıyor ki. Abi ya şu şey.
Hadi. Neden hareket etmiyor arkadaşlar? Heh.
Tamam. Allah.
Evet. Şuradan rampadan atlayayım mı? Şu rampadan atlayıp hemen onun önüne geçeyim he.
Abi yapamaz. Abi yapamazsın.
Bilmiyorum yapabilir miyim? İnşallah yaparım.
Of.
<gasps> Yaptım.
Of. Of. Abi çok iyi.
Arkadaşlar yorumlarda e, oynayacağımız oyun önerisi, e, yani istediğiniz hangi oyun varsa oynarım, lütfen yorum atın.
Evet.
Hiçbir videoya yorum gelmiyor yani.
Evet.
Yorum atarsanız iyi olur. Hangi oyunu oynayacağımız konusunda. Mesela Minecraft'ta çekebilirim eğer isterseniz.
Evet, Minecraft sekiz. Minecraft'ı da seve seve oynuyoruz zaten.
Arkadaşlar peki kameramı açayım mı açmayayım mı diye size sormak istiyorum. Çünkü açtığım zaman hani video çok donuyor. Açmasam da bilmiyorum siz ne istiyorsunuz.
Sanki şuradan iyileştiriliyordu araba.
Evet.
Bir bakalım iyileşmiş mi?
Evet, iyileştiriyor.
Evet. Muhteşem bir Lamborghini.
Abi şöyle şey böyle.
Arkadaşlar sahi söylemeyi unuttum. Benim kardeşim oyun oynuyor oynuyor. Ona birazcık oynattım. Ve hemen size göstereyim.
Ben bir sürü payı açtım.
Menüye geri dönelim. Bir sürü para kastı ve iki tane araba aldı. Teker teker deneyelim mesela. Şu şuraya kadar, kırmızı arabaya kadar aldı. İlk önce maviyi deneyelim. Haydi sürelim.
Ben bu, bu, bu çok güzel abi. Hiç kaymıyor bu.
Hı hı. Kardeşim galiba çözüm buldu. Bu kaymıyormuş. Öbürsü çok kayıyordu.
Bak.
Oo, bak arkadaşlar bu kaymıyor.
Güzel.
Çok iyi.
Bu başı da ay.
Oo arkadaşlar ne yaptık?
Çok güzel bu. Abi çok güzel bu. Çok güzel.
Hem de düz durmuş. Oha arkadaşlar.
Abi ben burayı biliyorum. Abi ben buradan almıştım bu arabayı.
Bu çocuk da oyunların hacker'ı ha. Her şeyi biliyor.
Ben buradan almıştım bu arabayı.
He.
Hı hı. Buradan da böyle renklerini değiştiriyor.
Şu kırmızı iyi.
Yüz elmasımız var. Al.
Verelim, bir şey olmaz.
Evet.
Sonra yine para kasarız. Arkadaşlar bu çocuk her şeyi biliyor.
Hı.
İyi anlat bakalım oyunu arkadaşları da onlar da anlasın eğer bilmeyenler varsa aralarında.
Hı.
Ben bilmiyorum vallahi. Geçen video birazcık kötü olmuş olabilir çünkü bilmiyordum arkadaşlar.
Abi.
Bilmiyorum ama güzel oldu mu olmadı mı sizlere kalmış.
Evet şey bilmiyor. Abi şimdi hani hani
Dur yine bu arabayla AirPods'a gidelim bakalım.
abi abi bir şey değil mi?
De.
Hani, hani böyle üç tane böyle şeylerler dövüşüyor. Abi.
Arkadaşlar hatırladınız mı? Geçen videoda da buradan girmiştik galiba.
Evet.
Evet girmiştik buradan.
İşte.
Aa yok burası değilmiş.
Abi bunlar da dövler.
Görev mi?
Hı hı.
Zaten bir tanesine gireyim dedim. Videodan sonra mı videoda mı ne? Aman aman aman.
Yandım.
Geberiyordum.
Abi hani böyle üçlü şey, hani böyle şayışıklar dövüşüyor abi.
Aha yine AirPods'u bulduk.
Abi, abi hani üçlü şayışıklar dövüşüyor abi.
Hı?
Abi yani öyle oyun sana anlatıyor nasıl olduğunu.
Hı hı. Evet arkadaşlar.
Allah. <laughs> Evet.
Çaktık kafaya. Gidelim gidelim gidelim. Aa kırdık bu sefer. Daha demin kıramadık.
Evet çocuk bu araba çok sağlam.
Aa yaş. Yaşasın. Kırmızı, bu sefer sarı uçuyor. Hep yeşil uçuyordu. Öbür videoda da galiba yeşil uçuyor.
Abi dur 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 hemen dur dur.
Onu durduramayız ki. Lamborghini ile durdur, durduramadıysak bununla hiç durmayız.
Dur bu bak. Düğmeye bas.
Dur, dur, duruyor.
Hı hı.
Durmuyor, çok az hareket ediyor.
Durması imkansız. Aa, yine kaldım arkadaşlar. Vallahi kaldım.
Tamam tamam.
Heh.
Ha, tamam. Shift'in eleştiriyor.
Allah. Kapat şunu, yine sonra basacağız, videoyu durduracağız. Bu şu dursun.
Evet.
Şöyle dursun. İyi tamam, burada dursun, bir şey olmaz. Evet.
Yani bu araba sapasağlam.
Arkadaşlar uçtuğunda yine video bitsin mi? Çünkü altı dakika olmuş, yedi dakika olacak. Canınızın sıkılmasını da istemiyor. Tam bu havalandığında yine video havalansın. Dünkü <laughs> videodaki söylediğim gibi. Hadi sarı uçak, şimdi seni bekliyoruz uçak.
Evet.
Hadi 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 hadi.
Seni bekliyorum.
Hadi cancağızım, uç bakayım cancağızım. Dünkü videoda uçak çok hızlı uçmuştu. Bakın şimdi bunun önüne geçeceğim. Bakalım ne kadar hızlı gidebilecek. Yani bakalım ben varken ne kadar hızlı gidebilecek.
Ya başta da çok az ünlü bir şey olmuş değil mi?
Aha.
Bu sapasağlam. Evet.
Heh. Aa, durduruyoruz galiba. Yok.
Yok.
Şimdi bakın arkadaşlar, öbür videoda kardeşim yoktu, şimdi şaşıracak demek isterdim ama büyük ihtimal biliyor.
Biliyorum.
Şimdi o
Abi çok ıslanıyor. Abi, abi dikkatli ol. Araba da uçabiliyor ha.
alta girdik. Oha.
Abi araba da...
Abi abi.
Abi bak araba uçabiliyor dedim, bak uçtu. Değil mi abi?
Of of of, çöktü araba, çöktü çöktü çöktü. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Eğlendiyseniz ya da daha fazla dakika istiyorsanız videoların olmasını <laughs> veya başka oyunlar istiyorsanız yorumlara yorumlara yazmayı unutmayın.
Yorumlara yazın.
Bu videodan da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.